Oğlun mu?
Oğlum, bu yıl ortaokula gidiyor.
Babası?
Babasının boynu altında kalsın. Bırakıp gitti. Biz de barlarda, pavyonlarda sürtüp çocuk bakıyoruz. Neyse boş ver. Görüşmeyeli sen nasılsın İlyas? Bir ara evlenmeyi düşünüyordun. Bir kız bulmuştun hani.
Evlenemedik.
Tabii evlenemezsin. Sana kim kız verir? Artık uslan İlyas.
Uslansak da uslanmasak da bizim tren kaçmış kızım. Al şunu. Çocuğa bir şeyler alırsın.
İşte Abbas Bey, burası. yirmi sekiz ev var topu topu. Nuri Bey'in yerini saymazsanız geri kalanı ucuza kapatılacak cinsten.
Nuri Bey'inki hangisi?
Şu beyaz ev. Ona üç beş bin fazla vermek icap edecek.
Veririz. Bu işi kestirmeden hallet. Hepsinin elinden tapuları alalım, sana da açıktan on bin mükafat.
Elimden geldiği kadar uğraşacağım Abbas Bey.
Çabuk haber getireceksin bana. Hadi eyvallah.
<laughs> Güle güle Abbas Bey, <laughs> güle güle. Abbas Bey'in teklifi makul. Evleri boşaltsınlar, her birine on ikişer bin lira vereyim diyor. Doğrusu cömert adam.
Vallahi sizi bilmem ama benim işime gelir.
O parayla yeni bir ev bulsam ben de kabul ederim. Siz ne dersiniz Nuri Bey? Hep susuyorsunuz.
Cavit Efendi, arkadaşlara karışamam. Fakat ben taraftar değilim. Burası bizim yerimiz yurdumuz oldu artık. Öz toprağımız oldu.
Nuri Bey doğru söylüyor. Bu kadar uğraştık, didindik, birer yuva sahibi olduk. Neden bırakalım?
Al benden de o kadar. Biz uğraştık, başkaları mı yesin?
Senelerce dişimizden, tırnağımızdan arttırarak yaptık evlerimizi. Tam biraz rahat edeceğimiz zaman niye verelim?
Haklı be, Nuri abi çok güzel söyledi. Doğru, vazgeçelim. Nereye gideriz sonra?
Ben, ben vazgeçtim, evimi satmıyorum.
İyi etmedin Nuri Bey. Ayrıca biz seni Abbas Bey'le anlaştırırdık.
Ben öyle karışık işlere girmem Cavit Efendi.
Hadi gel, hadi gel, resim çekiliyor. <laughs> Nuri amca, bir araba geldi.
Mübarek olsun Nuri Bey. Çocuğun sünnetini haber aldık. Abbas Ağa çok sevindi. Hediyeler yolladı.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz, buyurun.
Eyvallah. Şöyle yürüyelim. Gelmişken Abbas ağamın ricasını söyleyeyim sana.
Buyur söyle.
Abbas ağam diyor ki, şu bizim gecekondu meselesinde Nuri Bey inat etmesin. Biz onu sevindiririz diyor. Bak bunu yolladı sana. Tam yirmi bin lira var içinde. Bu açıktan işin avantası. Senin yerin parasını da ayrıca verecek, he? Ne dersin?
Rüşvetle bu işler halledilmez Hikmet Bey. Abbas Ağa'ya benden selam götür. Şahsen evim barkımı bırakıp buralardan çıkmak niyetinde değilim.
Senin aklından zorun var galiba. <laughs> Başına devlet kuşu konuyor da haberin yok.
Neden bizi buradan çıkarmak istiyor? Abbas Bey'in kazancı çok büyük olmasa bana bu parayı yollar mı?
Demek istemiyorsun. Peki öyleyse. Keyfin bilir Nuri Bey. Günah bizden gitti.
Nen var, sıkıntılısın.
Yok bir şeyim.
Neden söylemiyorsun bana?
Çok fena üstüme geliyorlar Aysel. Kendim için değil, sizin için üzülüyorum.
Şu Abbas Bey gene başına musallat oldu demek. Gidelim buralardan.
Olmaz Aysel. Burası kendi toprağımız bizim, yuvamız.
Ama huzurumuz kalmadı. Başka bir yerde her şeyi yeniden kurarız. Yeniden bir ev yapar yerleşiriz. Beraber olduktan sonra.
Mahalleliye ön ayak oldum Aysel. Onları yüzüstü bırakamam.
Bu Nuri Bey keçinin biri patron. Abbas Bey'e selam götür, hediyesi onun olsun dedi. Laf dinletemedim.
Şimdi bu araziden çıkmıyor demek. Etrafı da kışkırtıyor. Onu vuracaksınız, tamam mı? Hem başımızdaki beladan kurtuluruz hem de mahalleliye gözdağı olur. Var mısın bu işe?
Varım patron. Gel gelelim ötekiler.
Çok para vereceğim size. İlyas'la yap bu işi. Sessizce bitirir, adam başına yirmi beşer bin alırsınız. Tamam mı?
Tamam patron. Bu işi oldu bil.
Ne yapıyorsun?
Fal bakıyorum.
Büyük bir dümen var İlyas. İkimiz yapacağız. Adam başına yirmi beş bin, ne dersin?
Tıraşı bırak, işi söyle.
Birini eşek cennetine postalayacağız.
İki kişi bir olup tek adamı vururlarsa adamdan saymazlar, ya sen ya ben.
Hangimiz?
Tek mi çift mi?
Tek gelirse ben, çift gelirse sen. Tamam. Sekiz çift geldi. <laughs> Canını sevdiğim zar. İş sana yıkıldı. Hadi bakalım.
Çenen düştü gene. Kalk, göster herifi.
Biraz bekleyelim. Neredeyse çıkar. İşte şu murdar herif.
Hı? Bu mu?
Evet o. Yanındaki karısı. O da çocukları. Senin için koftiden bir iş bu. Tenhada kıstırıp sessizce mıhlayacaksın. Mangırları alıp keyfimize bakacağız. Nasıl?